Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bir videoda, yeni bir konuda yine sizlerle beraberim. Bugünkü videomuzda sizlere abiye elbisede göğüs dekoltesi nasıl küçültülür? Bununla alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Görmüş olduğunuz abiyemizin yaka kısmından, yani göğüs dekoltesinde olduğu kısımlarda bolluklar var. Biz buradaki bollukları aldığımız ölçü oranında küçültme işlemi uygulayacağız. Bununla alakalı bilgiler vermeye çalışacağım. Biz şimdi ilk yapacağımız işlem göğüs kısmındaki e, dekoltede bulunan elle tutturulmuş olan taşlarımızı dikkatli bir şekilde sökeceğiz. Oradaki ipleri keserek tekrar e, aynı orijinal görüntüde bir işlem yapacağımız için o taşları tekrar kullanacağız. Önce oradaki taşımızı düzgün bir şekilde söküyoruz. Diğer tarafta da aynı şekilde yine. Sadece orta kısımda kalacak taşımız. Daha sonra ise tadilat işimiz bittikten sonra tekrar aynı şekilde o taşlarımızı dikeceğiz, kullanacağız. Aynı orijinal görüntüyü vermeye çalışacağız. Şimdi iğne ölçüsü olarak aldığımız noktalara biz çizgi taşıyla işaret atıyoruz. Şimdi her iki tarafı da önce ölçeceğiz, kontrol edeceğiz ki aldığımız ölçülerde herhangi bir farklılık varsa her iki tarafta da eşit şekilde daraltma işlemi uygulayacağız. Ee, göğüs dekoltesi darlı genişli olmaması gerekiyor. Biz de bunun için önce işaretlerimizi alarak kontrol ediyoruz ölçülerimizi aynı oranda tadilat yapmak için. Evet arkadaşlar, masamızdaki işlemimizi, sökme işlemimizi tamamladık. Makinamızdayız şimdi. Yaptığımız işlem aldığımız ölçüye göre her iki tarafta da daraltma işlemi uygulayacağız. Oradaki bollukları almış olacağız. Göğüs kafesimize tam oturması için abiyemizin. Bu şekilde. Aynı yere tekrar ikinci bir dikiş daha geçiyoruz. Geçme sebebimiz de hem dikişimizde bir yamukluk varsa onun önüne geçmek. İkincisi de e, riskli bir bölge olduğu için herhangi bir kazaya sebebiyet vermemek için giyildiği zaman her iki tarafta da aynı işlemi uygulayacağız. Yine bakın burada da tekrar yine aldığımız ölçü oranında daraltma işlemi uyguluyoruz.
Alttan başlamıştık. Şimdi ikinci dikişimizde yine aynı şekilde üstten başlayarak yine hem tedbir amaçlı hem de dikişimizdeki yamukluk varsa onu da düzeltmiş oluyoruz. Şimdi overlock makinesindeyiz. Daralttığımız noktalardaki fazlalıkları kestireceğiz. bir santim dikiş payı vererek oradaki fazlalığı alacağız. Kestirmezsek hem içeride rahatsız eder hem de kaba durur. Her iki tarafında fazlalıklarını bu şekilde almış oluyoruz. Overlock makinesindeki işlemimizi bu şekilde tamamladık. Şimdi tekrar makinemizdeyiz. Daralttığımız noktanın dikiş uçlarına zikzak atıyoruz. Oradaki dikiş uçları dışarıya çıkmaması için. Hem de taşlarımız daha düzgün dursun. O özellikle de köşe noktaları. Her iki tarafa da zikzak atıyoruz. Şimdi ise taşlarımızın uzunluğunu kontrol edeceğiz. Daraltma işlemi yaptığımız için bedenimiz küçüldü. Şimdi taşlarımızın da boyunu kısaltacağız. Oradaki aynı orijinal görüntüyü vermek için oradaki fazlalığı da makasla keserek alacağız. Bu şekilde fazlalığı kesmiş olduk. Her iki tarafta da fazlalıklar var. Her iki tarafında fazlalığını makasla keserek almış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar ütüdeyiz. Sadece ütünün uç kısmıyla daralttığımız dikişin olduğu noktaya buhar tutuyoruz. Çok fazla bastırmıyoruz ki göğüs pedimizin de ezilmemesi, yani orijinal görüntüsünü bozulmaması için ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın sadece ütünün uç kısmıyla dikişin olduğu noktaya buhar tutuyoruz. Öbür türlü göğüs pedlerimiz ezilir ve özelliğini kaybeder.
Şimdi ise yaptığımız işlem göğüs petlerinin uç kısmında olan elle tutturmuş olan taşlarımızı tekrar el dikişiyle aynı orijinal görüntüde tutturacağız ki abiyemizin orijinal görüntüsünden herhangi bir farklılık olmasın. Tabii ki burada tutturma işlemi yaparken de iplerimizin gözükmemesi, yani taşların arasına sıkıştıracağız, gizleyerek yapıyoruz. Bu şekilde el dikişiyle de taşlarımızı tutturuyoruz. Şimdi arkadaşlar tek tarafının tutturma işlemini tamamladık taşlarımızın. Şimdi diğer tarafı da aynı şekilde tutturacağız. Elle tutturduğumuz için biraz kalın ve sert pet var, kumaş var ve taşlara da dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden biraz tabii ki zor oluyor. Dikkatli bir şekilde yapmamız gerek.
Evet arkadaşlar, taşlarımızı bu şekilde elimizle tutturarak aynı orijinal görüntüde bir tadilat işlemi yapmaya çalıştık. Tadilat işlemimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım yaptığımız tadilat işleminden ve çekmiş olduğumuz videodan memnun kalmışsınızdır. Keyif alarak izlemişsinizdir. Lütfen bizleri izlemeye, bizleri desteklemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirim zillerini açarak paylaştığımız videolardan haberdar olmayı unutmayın lütfen. Daha sonraki farklı videolarda buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın.